Şeysi. Siz şiire ilgiyi nasıl görüyorsunuz?
Ben iyi bir okurumuz olduğunu yazık ki inanamıyorum. Yani genelde herhalde tanınmış bir şair diyerekten ilgi duyuyorlar ve alıyorlar sanıyorum. Ciddi bir okurumuz pek yok. Onu her zaman için söyleyeyim.
Yani ciddi bir şiir okuru yoktur diyorsunuz. Peki oranlarsanız 60'lı yıllarda, 70'li yıllarda, 40'lı 50'li yıllarda şöyle yaptığınızda şiirin en parlak okur dönemi olduğu bir dönem diye bir dönem sayabilir misiniz?
Evet.
Böyle bir yoruma varabilir misiniz?
Tabii yani Orhan Veliler çağını söyleyebilirim. Tabii daha önceki Ahmet Muhip, Dranas, o çağları da yaşadım. Çok canlıydılar. Ve şair sözü orada bir anlamı vardı, ayrı bir anlamı vardı. Daha önceki çağlara gelince Yahya Kemal Bey'i de bir ara tanımıştım. Yani şair çok başka bir bakış vardı. Gittikçe tabii bu şair sözü ve şairlik yani çok büyük bir anlam kazanmadı, öyle sanıyorum. Gerçi halkımız bizim şairi sever, yani şiiri de sever.
Sever.
Ama bütün bu da böyle bir uzak bir sevgidir.